Canlar sana kurban Allah, ay kalbim zikrullah, la ilahe illallah. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed.
Eyüp sabrım yok benim, Yusuf değilim kuyuda. Yine de umudum var benim, Rahim olan adında. Güneşin doğduğu yerden güneşle birlikte doğmak, Kaf Dağı'nın arkasında ki zümrüdü anka olmak.
Gelse cemalinden vefa, yahut celalinden cefa, İkisi de şu gönlüme sefa. Kahrında hoş, lütfunda hoş.
Cenab-ı Hak efendim şirkin dışında kalan bütün günahları affeder ayeti. İnna Allahe la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ.
Ölmek için artık ne sana ne anneme ne de Fehmi'ye ihtiyacım yok. Diyemedim tabii. Ben burada iyiyim kızım. Siz arada beni görmeye geliyorsunuz ha?
Ya diye bağıracaksın.
Uçağı vardır, dikkat et.
Çiğ çiğ yerler insan, Allah korusun.
Zombi yer gelir yer.
Eh, evde hazır otur.
Uyumazsa.
Hadi.
Bilirsin. Para bezi olunca gözlerim hiçbir şeyi görmez.
Evet. İşte bizim birbirimize bağlayan tek şey bu. Altınlar, gümüşler, zümrütler, yakutlar, elmalar.
Rehi aşkında neler çektim ey dost benim. Bilesin bir gün ola aşka giriftar olasın. Sözüme uymadın ey asılası dil dilerim. Seni zülfüne anın ahiri berdar olasın.
Sana uzak kentlerden birinde, zamanın bir yerinde, seni ve senli zamanları anımsattı akşam güneşi. Onca zamanın üstünde eskimeyen bir düşüncesin şimdi.
Mesela kızlara sorduğumda E, hangi kadın sizi en çok e, etkiledi dediğimde bu çağda yaşayan kızları söylediler. Biz şu anda e, Tay filminin üçüncüsünü yapıyoruz inşallah. E, Tay işte önce Medine'deydi, sonra Kudüs'ten çıktı, şu anda Endülüs'e gidiyor ve Endülüs'te Kurtubalı Lübna'yla e, bir macera yaşıyor.
Facebook'un ilk çıktığı zamanlarda birçok insan böyle ilkokul arkadaşlarıyla, ortaokul arkadaşlarıyla buluşuyordu. İşte devamlı paylaşım yapma olayı o zaman gündemimize geldi.
Neymiş? Bunun çok komik, çok hınzır bir sesi var. Ben her seferinde çok eğleniyorum üflerken. Sesini merak eden var mı? Of, hay hak! Perde önünde toplanmış birbirinden güzel çocuklar. Karagöz'ün haberi yok evinde. Bundan böyle bizi eskisi kadar tanıtmak için şarkıcı olmaya karar verdim.
Şarkıcı olmaya...
Mersin Kavuklu.
Süpürge sapı İsmail.
Güzel. Mersin Kavuklu.
Süpürge sapı İsmail.
Mersin Kavuklu.
Süpürge sapı İsmail.
Daha hızlı. Arkadaşlar, şu endama bakın. Şu boya posa. Şu yakışıklılığa.
Ya beni bana övme.
Sanırsın bir sivrisinek.
Ne istiyorsun? Ben ormanlar kralı olmak istiyorum. Ana! Müstakbel kral adayımız Aslan Teo gelmiş. Çekil.
Şimdi de salla, haydi burnunu tutarak kıvrılıp kendi etrafında dön dolan. Gel mini mini çocuk, gel bıdı bıdı çocuk. Bir iki üç vur, bir iki üç vur, sara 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 diz vur vur. Bir iki üç vur, bir iki üç vur, sara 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 diz vur vur.